Sen en doğru kararı verdin kızım. Biliyorum bu senin canını acıttı. Çok ağır geldi. Çok iyi biliyorum. Ama hepsi geçecek. Hepsi geçecek yavrum. Emin ol. Yerinde Ömer olsaydı da yine senin için bu kararı verirdi o da.
Hayatım bu teselliyle nasıl geçecek ki anne? Biz birbirimiz için yanıp tutuşurken nasıl ayrı kalacağız? En çok ağrıma giden bu, biliyor musun? Bizim Ömer'le aramızda hep yaşayamadığımız güzelliklerin acısı kalacak. Yaşayabilecekken yaşayamadıklarımız. Bizim her bakışımızda, her nefesimizde yarım kalmışlıkların izi kalacak. Söylesene, ben nasıl dayanacağım? Geçecek yavrum, geçecek. Geçecek kuzum.
Yepyeni bir sayfa açmaya niyetliyim. Ama bu yüklendiğim işin manevi bir ağırlığı var. Bir yanda toprağın canı, diğer yanda marabanın rızkı. Onca insanın rızkı vereceğim karara bağlı. Mesuliyet şimdiden çökertti omuzlarımı. Korkuyorum biraz.
Ömer, korkma. Sen yaparsın. Yani seni tanımadan önce öyle çok kulaktan dolma şeyler duydum. Ama şimdi geldim, gördüm. Sende anlatılandan fazlası var. Yani bu topraklar için yaptıklarını diyorum. Çok emeğin var. Allah zayi etmez. Yardım eder.
Sağ ol Gülnaz. İnşallah başarmak nasip olur. Sağ ol. Gülnaz, babandan kalan her şeyin gerçek varisi sensin. Hakkını eksiksiz olarak sana teslim edeceğim.
Ömer, sen varken benim öyle bir niyetim yok.
Biliyorum, biliyorum. Ama hakkaniyet bunu gerektirir.
Ömer, peki sonra ne olacak? Yani ayıracak mıyız yollarımızı?